Aşure için gerekli malzemeler: buğday, kuru fasulye, fındık, tarçın, şeker, ceviz, nohut, kuru üzüm, kuş üzümü, kuru kayısı, kuru incir, nar. Şimdi ablalarımızla birlikte aşuremizi yapalım.
Selamünaleyküm çocuklar. Ben okulumuzun aşçısı Şeyma KATMER.
Ben okulumuzun aşçısı Zeynep Kaya.
Şimdi sizinle aşure yemeği yapacağız. Geceden ısladığımız kuru fasulyemiz ve nohutumuzu buğdayımızı ekliyoruz. Evet, aşuremiz biraz kaynadıktan sonra kuru meyvelerimizi ilave ediyoruz. Kayısımız, üzümümüz, kuş üzümümüz ve incirimiz. Son olarak da aşuremize fındığımızı, şekerimizi de ilave ederek 1-2 dakika daha kaynatıp servise hazır. Aşuremiz pişti. Şimdi servis tabaklarına alıp süslememizi yapıyoruz.
Afiyet olsun.